Kuruluş Osman'ın yeni sezonu için geri sayım devam ediyor. Çoğu izleyici beşinci sezonun son bölümünden sonra altıncı sezonun yüz altmış beşinci bölümünü oldukça merak etmektedirler. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunun ilk bölümünde kadroya yeni düşman karakterler dahil edileceklerdir. Özellikle yeni sezonda Bursa'nın fethedilip edilmeyeceği merak konusu. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda Osman Bey Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat tarihte Bursa çok defa Osman Bey tarafından fethedilmeye çalışılmış olsa da Osman Bey'in hastalığından dolayı yarım kalan fetihi Orhan Bey tamamlamıştır. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunun son sezon olacağı düşünülmektedir. Tahminlerimize göre altıncı sezonda dizi tamamen bitecektir. Ve devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Ve çoğu izleyicinin merakla beklediği Bursa fethini muhtemelen Kuruluş Osman'da değil de Orhan Bey hakkında başlayacak dizide izleyeceğiz. Çoğu izleyici Orhan Bey hakkında başlayacak dizide Orhan Bey karakterine hangi oyuncunun hayat vereceğini oldukça merak etmektedirler. Bizim tahminlerimize göre Orhan Bey karakterine Orhan dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ ya da Aras Bulut İynemli hayat verebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunda Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında evlilik toyu yaşanılacaktır. Uzun süredir bu evliliğin yaşanması beklenmekteydi. Fakat kadroya Elçim Hatun'un dahil olmasından sonra Orhan Bey ve Holofira Hatun arasındaki evlilik senaryosu oldukça ertelendi. Yeni sezonda Holofira Hatun Bursa'dan Osman Beylere önemli malumatlar gönderecektir. Fakat daha sonrasında Holofira Hatun'un ifşa olmasının üzerine Orhan Bey Bursa'ya giderek Holofira Hatun'u kurtaracaktır. Ardından Holofira Hatun Müslüman olacak ve Nilüfer Hatun adını alacaktır. Daha sonrasında Orhan Bey ve Nilüfer Hatun arasında evlilik toyunu izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunun başlarında ya da ortalarına doğru kadroya Malhun Hatun karakteri tekrardan dahil olacaktır. Malhun Hatun dışında kadroya Turgut Bey karakterinin de dahil olması beklenmektedir. Tahminlerimize göre Turgut Bey karakteri de yeni sezonun ilk bölümlerinde kadroya dahil olacaktır. Bu konu hakkında ve merak edilen çoğu konular hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.